Hadi bakalım, başlıyor bizim mesai yine.
Ne zaman yeterli oldu ki zaten.
Tadı için ne yapacağız ama?
İnecek misin oğlum?
Yok abi, daha şimdi inmeyeceğim.
Ok meydanında haber verin, ben camı göremiyorum lütfen.
Akdeniz akşamları bir başka oluyor.
Pek de yakışıklıymışsın. Evli misin oğlum? Var mı birileri?
İnşallah teyzem ya, nasip bu işler valla.
Aferin sana. Allah gönlüne göre versin.
Sağ olasın teyzem, sağ olasın, teşekkür ederim. Kokunun tadı var resmen ya, tadı.
Alo.
Açısından annenizin adını
Benim anamın adını ne yapacaksın hanımefendi? İstemiyorum kredi kartı mredi kartı.
Ya birader ne bağırıyorsun sabah sabah ya?
Kapat lan kapat. Rezil ettin beni namussuz.
Ben bu amellerim ile giremem o cennetine.